İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Yuki Gentle'ın rahatsızlıkları ve güzel yanları ile alakalı bir video yapmak istedim. Çünkü çok sorular geliyor arkadaşlar bana Yuki Gentle ile alakalı. Çünkü daha önce de videolar çekmiştim. Yuki Gentle yazıp da arattığınızda YouTube'da genelde benim videolarıma zaten denk gelirsiniz arkadaşlar. Çok profesyonel videolar olmasa da bilinçlendirme amaçlı gerçekten güzel videolar çektik. Çünkü başımıza geleni çektik arkadaşlar. Motosikleti binerek, kullanarak, test ederek bu videoları çekmiştik. 2024 model almıştım. Yeşil renkte almıştım. Biliyorsunuz işte PPF kaplaması, seramik kaplaması falan yapmıştık. Çok özen göstermiştik motosikletimize. Motosiklette kronik rahatsızlık 2024'te benim başıma gelen sadece benzin kaçağı olmuştu arkadaşlar. Benzin kaçağını da servisine götürdüm. En son yaptılar. O da düzeldikten sonra motoru keyifli bir şekilde kullandım. Motosikleti 3000 kilometre kullandım. Sonra satmak zorunda kaldım. Maddi nedenlerden dolayı diyelim. Araç alacaktım, o yüzden sattım. Şimdi tekrardan 2025 modelini aldım arkadaşlar. Aldığımda da dedim ki gerçekten fabrika bazı hatalarını düzeltmiştir diye medet umarak almıştım ama yani montaj hattı genelde Çin mallarında düzeltilmiyor herhalde ki yine aynı rahatsızlıklarla karşılaştım. Benim ilk 24 olan Gentle'ımda kaportasında kırıklar oluşmamıştı. Kaporta aksamı gayet iyiydi. Şimdiki aldığımızda kaporta ile ilgili sıkıntımız var. İki tane aldık. Birinde hiçbir sıkıntı yokken ikincisi yani şansında bana düşen de sıkıntıları var arkadaşlar. Yani bu servisinden aldığımda hiçbir şey yoktu. Yola koyulduktan sonra başıma geldi. Özellikle bu videoyu çekiyorum ki sizin de başınıza gelmeden dikkat edin. Ben aldığımda hiçbir sıkıntı yoktu. Daha 6 kilometre bile olmadan motosikletin alt granajında, sol alt granajında çatlak fark ettim. Çatlama fark ettim. Servisine de binerek götürdüm. Yaptırmak için. Götürürken yolda yukarıya doğru kırık yürüdü. Üst granaj da kırıldı. Ben servisine götürdüm. Dedim böyle böyle ben bu çatladı dedim, ben düşmedim, bir şey yapmadım. Binerken bu motor nasıl çatlayabilir? Ondan sonra tamam dedi. Biz dedi alt granajın da fotoğrafını atmıştım kırıldığı gibi her ihtimale karşı. Yani bizim dedi alt granajı biz alalım, tamam bizim suçumuz olabilir ama üst granajı siz alın dedi. Gerçekten maliyeti çok bize dedi biniyor dedi. Ben de tamam dedim, kabul ettim. Sıfır motora çatlak çatlak binilmez şimdi arkadaşlar. Yani yeni bir motosiklet almışsınız. Ama dedim hani benim istediğim bir şey var, bu sorun. Yani bunda bir sorun var ki bu granajı çatlatıyor. Ayaklıktaydı sorun. Arka sürücünün bastığı sol ayaklık daha ileride monte edilmiş kapağı vurduğu için kapağı kırmış. Biz dedi bunları yapacağız dedi ve yaptı. Allah razı olsun elinden geldiği kadarıyla.
Motosikletin üst granajını ben aldım, alt granajını arkadaşlar aldı, servise aldı. Şimdi sizin yapmanız gereken, motosikleti aldıktan sonra eğer ufak bir çatlak oluşmaya başladıysa sakın motosiklete binmeyin arkadaşlar. Genelde o ayaklıklar arka tarafa vuruyor. Bir de bu motosikletlerde şunu hala çözememişler. Benzin kaçakları da oluyor. CC değiştirdikten sonra, yani CC yükselttikten sonra başınıza bunlar gelebilecek yani. Bunları öngörerek alın. Çin malı motosikletlerde genelde montaj hatası olur. Ama motorları çok çıt kırıldım değil arkadaşlar. Yani özenli kullanırsanız motosiklet çabuk bozulmuyor. Şimdi bizim ilk aldığımız 2024 Gentle'ımızın en son arkadaşıma satmıştım ben onu. Samsun'a gitti motosiklet. Ben Düzce'de oturuyorum. Samsun'daki arkadaşım hala irtibat halinde tabii zaten arkadaşım. Dedim var mı bir sıkıntısı hacı dedim, yani söyle dedim bilelim. Çünkü bir tane daha almayı planlıyorum. Dedi ki amcaoğlu ben 6000 kilometre yaptım. Şu ana kadar hiçbir şekilde beni ne yolda bıraktı ne bir arıza çıkardı dedi. Şu ana kadar gerçekten motosiklet gayet iyi gitti. Yani o fiyatları aldığımız o motosiklet gerçekten iyi gitti arkadaşlar. Biz de ona nazaran 2025 modelini aldık şimdi. İki tane. Benimkinde kronik rahatsızlıklar var. Arkadaşımkinde yok. Nasipse yarın bir tane daha almayı planlıyoruz. Motosikletleri arkadaşlar Gentle alacaksanız size tavsiyemdir. Alabilirsiniz. Ama dikkat edin birazcık. Blok kısmına, motor blok kısmına genelde bir şey olmuyor. Gerçekten sağlam yani. Yağını falan kontrol edin. Güzel yağlar kullanın. Bazen servislerde yani eksik yağ koyabiliyorlar. Sıfır olduğu için onlar da pek şey yapmıyor, özen göstermiyor. Fabrikaya güveniyorlar. Fabrikada eksik koyabiliyor. Bu bizim başımıza geldi. Sibop sesi yapınca motosiklet fark ettik. Yağ koyduk. Ondan sonra düzelmedi. Bir daha tekrar sibop ayarı yapıldıktan sonra motor düzeldi. Şu an herhangi bir sıkıntısı yok. İleriye dönük ne yaşatacak bilemem. Demem o ki siz de Gentle almayı düşünüyorsanız uygun fiyatlı bir motosiklet. Gerçekten Japon motosikletlere kıyasla gerçekten uygun fiyatlı bir motosiklet. Ben Mart ayının 29'u gibi falan bayramdan öncesi aldım işte. Bayramdan öncesi aldık. Şu ana kadar daha 1000 kilometrede olmadı tabii. Daha 200 kilometrede falan yanılmıyorsam motosiklet. Başıma sadece bunlar geldi. Bundan fazla bir şey geleceğini zannetmiyorum. Çünkü ilk 24'üne güvenerekten almıştık biz motosikleti. Şimdi ben bununla ilgili videoları zaten çekeceğim. Kanalımı takip ederseniz buradan görebilirsiniz. Ben size Yuki Gentle'ı kısaca anlatayım. Ben 50 cc çok motosiklete bindim. 50 cc'lerin içinde genelde ufak tekerli olur. 50 cc olduğu için marş sesi, gıcık bir marş sesi vardır. İşte bastığınızda bas bas bağırır, çok yavaş hızlanır. Yükseltirler, işte 80 cc yaptık, şöyle güzel oluyor, böyle güzel oluyor diyorlar. Arkadaşlar inanmayın, 80 cc sonuçta bloğu da ufak olduğu için çok yakar. 50 cc az yakar diye bilinir ama genç bir arkadaşın eline geçtiğinde sürekli daha hızlı gideyim diye bastığı için motosiklet ufak cc olduğu için çok fazla yakar.
Bunun aksini iddia edenler vardır tabii ki ama ben kullanımdan aldığım bilgileri size paylaşıyorum. Yuki Gentle'da 110'luk blok olduğu için motosiklet 50 cc'den güçlendirilip de 110 cc'ye döndüğü için motosiklet gerçekten keyifli bir motosiklet oluyor. Şehir içinde kullanımı çok rahat. Şehir dışında da artık bir tık kullanımı daha rahat. Çünkü 80 km hızlarda çok stabil, 90 km hızlarda çok stabil gidebiliyor arkadaşlar yani. Bir 50 cc'den normalde bunu bekleyemezsiniz. Normal bir 50 cc'de zaten 70-80 ile giderken motosiklet bas bas bağırır. Bağırması da pistonun çok fazla ileri geri hareket ettiğinden dolayı benzine ihtiyaç duyacaktı ki benzini fazla yakacaktır motosiklet. Yuki Gentle'da koruma demirleri üstünde geliyor arkadaşlar. Arka çantası üstünde geliyor. Ön siperlik üstünde geliyor. Biz 2024'ünü alırken ön siperliği yoktu bize verilende. 2025 modellerinde var sanırım ya da 2024'ün belli modellerine sonradan eklenmiş de olabilir fabrikasyon. Elcik ısıtması mevcut. Gerçekten çok güzel bir elcik ısıtması var. Yani insanın elleri ısındıktan sonra vücudu çok fazla üşümüyor arkadaşlar. Yani bizzat ben bindim biliyorum yani. Anahtarsız çalıştırması mevcut arkadaşlar motosikletlerin. USB şarj aleti mevcut. En güzel özelliklerinden bir tanesi 14 jant arkadaşlar. Yani kullanımı gerçekten çok zevkli motosikletin. Frenleme mesafesi kampanalı motosiklete göre çok çok daha iyi. Çünkü ön arka disk fren olarak geliyor motosiklet size. Yani almanızı tavsiye ederim. Bugün benim aldığım fiyat 70 bin lira civarında. Her geçen gün zam geliyor. Yaz yaklaşıyor çünkü haliyle. Almanızı tavsiye ederim. Bir de alırken şuna dikkat edin. Bayiden bayiye fiyat farkı değişiyor. Elden taksit yapmadan önce elden bir miktar para istiyorlar. O da değişiyor. Yani önce bir güzel araştırma yapın ama size yakın bayiden almanızı da tavsiye ederim. Çünkü diğer bayiden aldığınız motoru diğer bayi bakmak istemiyor. Pek ilgilenmek istemiyorlar. Zaten Çin malı diyorlar. Onlar da uzak durmak istiyor ama Çin mallara da şöyle bir şey var. Yani bence Çin mallarına da biraz yanlış davranılıyor. Yani Çin malları da güzel bir motosiklet çıkartabiliyor. Yuki Gentle gibi mesela. Çünkü Yuki Gentle gerçekten güzel bir motosiklet. Yani ben bugüne kadar ver bir deneyeyim nasıl motosiklet deyip binenlerin hepsini ben de alayım ya çok uygunmuş çok güzelmiş dediğini görüyorum yani. Neden? Çünkü benzini az yakıyor arkadaşlar. Benim aracım da var ama ben genelde merkeze inerken araba kullanmayı sevmiyorum. Çünkü park sorunu bilmem ne. Hani otoparkçılara para kazandırmak istemiyorum işin açıkçası. Herkese tavsiye ederim yani 50 cc motosiklet alabilirsiniz arkadaşlar. Vergiden muaf. B sınıfı ehliyet kullanıyor. Vergi gelecek demişlerdi ama gelemedi. Çünkü gelememesinin sebebini de söyleyeyim.
Yani dünya çapında zaten 50 cc'ler bisiklet geçtiği için vergiden muaf yani. Türkiye'de bunun dışında Avrupa Birliği'ne girmek isterken çıkacağını düşünmüyorum yani. O yüzden gelmedi. Gelse bile arkadaşlar yani 50 cc'nin vergisinden ne olacak? Bir de öyle bir şey de var yani. Sigorta zorunluluğu da getirirse biraz yük olabilir. Tabii sigorta yaptıramamak da biraz sakıncalı bir durum ama sonuçta kader arkadaşlar, yapacak da bir şey yok. Herkese iyi günler dilerim. Yakında motosikletin gerçek videolarını da çekeceğim. Yani motosikletin de videolarını çekeceğim. Burada hava bozuk olduğu için bugün çekemedim ama dün akşam da bir arkadaşım aradı. Aynı şeyleri sordu. Nasıl, memnun musun? Ben de bu videoyu çekeyim dedim. Çünkü çok videolarda mesajlar geldi. Arkadaşlarımız da arıyorlar. Daha önce bindiğimi bilen kişiler de geliyor, soruyor nasıl falan. Geliyorlar motorda canlı görüp binebiliyorlar. Ben Düzce'de yaşıyorum arkadaşlar. Ya Düzce'de de hani bir tur atayım, merak ediyorum nasıl bir motosiklet diyen olursa yardımcı da olurum arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Beğenirseniz alırsınız, beğenmezseniz almazsınız. Herkese iyi günler diliyorum. Biraz uzun video oldu, kusura bakmayın. Ama bilgi amaçlı paylaştım. Daha videolar gelecek arkadaşlar. Gel, videoları görmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Oradan da takipte kalıp videolarımı görebilirsiniz arkadaşlar. Motosiklet hayattır. Ben motosikletin cross versiyonları, uzun yol versiyonları hepsini binmiş biri olaraktan benim için motosiklet vazgeçilmez bir şeydir arkadaşlar. Binecek sağlık problemlerim olsa, binemeyecek durumum dahi olsa şuradan camdan dışarı baktığımda motosiklet orada gördüğümde ona güven veriyor arkadaşlar yani. Herkese iyi günler.